Olamaz. Bir sürü uzaylı gelmiş. Hemen Asel Elif'i bulmam lazım. Hemen Asel Elif'i bulmam lazım. Asel, Asel Elif, Asel Elif. Büyük bir sorunumuz var babacığım.
Efendim baba. Ne?
Bir sürü uzaylı gelmiş. Pencereden gördün mü sen? Bir sürü gelmiş.
Görmedim.
Ne yapacağız şimdi arkadaşlar? Gel hemen göstereyim sana çabuk.
Bilmiyorum.
Gel, gel hemen gidelim, hemen bakalım, yürü. Bu kadar uzaylıyı biz ne yapacağız? Gördün mü şimdi? Bir sürü gelmişler. Şimdi ay, ne yapacağız Asel Elif? Var mı bir fikrin?
Baba.
Efendim?
Bizim buna bir çay bulmamız lazım. Dünyayı kurtarmamız lazım.
Evet. Ne yapalım şimdi? Aferin sana.
Benim aklımda bir fikir var ama.
Ne fikri?
Sopam var ya benim sopam.
Evet.
Sopamla onları döversek, ipe bağlarsak karşısının işte.
O zaman
Ondan sonra onları yakalarız. Ama bizim evimize gelince burada hapis kalanları sayarız.
mükemmel bir fikir. O zaman ne yapalım biliyor musun? Bebekleri camın önüne koyalım. Oyuncakları camın önüne koyalım. Onları buraya çekelim. Daha sonra onları burada yakalayalım.
Baba bunları orada yakalamayalım.
Ne dersiniz arkadaşlar?
Bunları önüne koyalım. İçeriye gelsinler.
Kadir, gördün mü? Bir sürü uzaylı gelmiş babacığım.
Bunları böyle koyalım.
Ne yapacağız? Ne yapacağız şimdi?
Telefonumu da koyalım.
Tamam. Ama pencerenin önüne koymamız lazım.
Annenin önüne buraya gelsinler de buraya çekelim baba. Beni bir saniye istersen. Alo.
Ben hemen, hemen oyuncakları pencerenin önüne koymam lazım.
Uzaylı baba, uzaylı, uzaylı.
Hemen oyuncakları koymam lazım.
Baba ama gel.
Onları buraya çekmemiz lazım arkadaşlar.
Oraya çekelim, ben onu alacağım, tamam mı?
Şunlara bakın, bir sürüler. Hadi getir, sen de getir. Bunu da koymamız lazım. Çabuk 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 çabuk. Ne zamana kadar gelebilirler sence? Koydum buraya.
Ben saatimle.
Uzaylılar nerede? İşte buradalar. Hala buradalar. Elimizi çabuk tutmamız gerekiyor.
Bir de tavşanım.
Tamam. Tamam Asel Elif, çok güzel fikir. Bunlar bu tavşana bayılacak. <laughs> Bebeği düşürdüm. Bebeği düşürdüm. Hepsini koyduk. Şimdi bunlar geldiği zaman Asel Elif, planımız ne olsun, ne yapalım şimdi? Bizim bunları yakalamamız için ne yapmamız lazım? Bizim öyle büyük uzay gemimiz yok ki. Keşke uzay gemimiz olsa. Değil mi? Asel?
Hı?
Gelen sesi duydun mu?
Hı?
Olamaz. Eve mi girdiler yoksa?
Bir ya.
Ne yapacağız? Eve girmiş olabilirler mi?
Ama biriyle balkonu Kapısı açtı.
Asel, bir dakika bir dakika, gitme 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 gitme, gel. Gel ört kapıyı çabuk çabuk. Çabuk çabuk ört kapıyı. Çabuk ört kapıyı çabuk çabuk. Şimdi içeri geçeceğim ben, tamam mı? Sen burada bekle. Ben gideceğim. Bakacağım içeriye. İçeride uzaylı var mı? Çok tehlikeli, tamam mı? Senin burada beklemen lazım. Sen çünkü akıllı bir çocuksun. Sen çünkü akşam olduğu zaman saatinde uyuyan bir çocuksun. Sen çünkü çok çizgi film, çok YouTube izlemeyen bir çocuksun. Sen çünkü abur cuburu çok yemeyen, hep sağlıklı yiyecekler tüketen, meyve yiyen bir çocuksun. O yüzden senin burada durman lazım.
Gece bir sürü meyve yedi.
Maalesef, maalesef, maalesef benim gitmem gerekiyor.
Baba gece bir sürü meyve yedi.
Aferin sana prensesim. Tamam, ben şimdi gideceğim, tamam mı? Ben bir gideceğim, bakacağım. Eğer uzaylı varsa buraya geleceğim, sana haber vereceğim ve ona evde tuzak kuracağız. Tamam mı? Bak şimdi buraya.
Benim aklımda bir fikir var. Onu da uygulayalım.
Tamam. Eğer varsa senin fikrine ihtiyacım olacak, tamam mı?
Tamam.
Bak şimdi buraya koyduğumuz oyuncaklar. Rıfkı da bizi izliyor. Rıfkı da bizi izliyor arkadaşlar.
Canım kedi. Bilgisayarımızı da göster. Bilgisayarımızı da bizi izliyor.
Yani bilgisayarımız da bizi izliyor. Arkadaşlar buraya koyduk bir sürü bebek. Uzaylılar belki bu bebekler sayesinde buraya gelebilirler dedik. Ama uzaylı evin içinden geldi. Bakın bir sürüler, bir sürüler hala buradalar.
Ses duyuyor musun? Hala geliyor baba.
Evet geliyor. Bizim dünyayı kurtaracak müthiş bir plana ihtiyacımız var. Ben şimdi ne yapayım biliyor musun? Bebekleri koyduk. Bebekler düzgün mü burada? Bakalım. Asel. Bunun saçı niye böyle olmuş Asel? <laughs> Babacım bu da yorulmuş yatıyor burada. <laughs> Şaşkın.
<laughs> Ay şaşkın. Bunlar çok komik.
Aa, açıldı gözleri. Bunun gözleri açıldı. Evet tamam şimdi her şey daha güzel oldu değil mi?
Yapalım.
Tamam ben şimdi cesaretimi toplayıp bir an önce gitmem lazım. Hadi gel. Hadi o zaman. Sen burada beni bekliyorsun, tamam mı?
Nasıl?
Ben geldiğim anda hemen bir plan yapıyoruz. Asel dur bir kızım, sekme bir dakika. Çekemiyorum. Hemen bir plan yapıyoruz. Ondan sonra bizi izleyen arkadaşlarımızla birlikte o uzaylıları ne yapıyoruz? Dünyadan gönderiyoruz. Dünyamızı kurtaracağız, tamam mı hep beraber?
Arkadaşlar bize güç verin.
Abone olarak güç versinler değil mi? Evet. Ben şimdi geçiyorum.
İstediğimizi versinler. 1, 2, 3.
3. Evet verdiler. Ben hemen geçiyorum, tamam mı? Sessizce gitmem lazım. Çok sessiz olmam lazım. Yavaş. Çok yavaş. Ah, biraz ses yaptım.
Tamam, ben başarıyorum, bir saniye. Çok sessiz olmamız lazım, tamam mı? Ben şimdi çıkıyorum. Hemen biraz sonra geleceğim, tamam mı? İnanamıyorum, gerçekten gelmiş uzaylı evimize kadar. Bunu hemen Asel'e haber vermem lazım. Sen evimize nasıl girdin? Bacadan mı girdin diyeceğim Noel Baba gibi. Ay, bacamız yok ki bizim. Hemen bunu Asel'e haber vermem lazım. Hemen. Beni görmeden gitmem lazım. Asel Elif. Bir dakika, kapatayım kapıyı, bekle. Asel Elif. Ay, gerçekten eve girmiş bu. Evin içinde geziyor. Gerçekten.
Baba burada var.
Orada da var. Evin içindekini ne yapacağız? Evin içindekini.
Bilmiyorum.
Evin içine nasıl girebilir bu?
Birisi küçük, birisi büyük.
Evet. Evin içindekine bir tane tuzak yapalım hemen.
Aha.
Ne yapalım biliyor musun? Asel. Buldum. Sen örümcek adam maskeni tak. Onu korkut.
Baba benim aklımda bir fikir vardı, onu yapalım mı?
Önce benimkini yapalım o zaman.
Tamam. Ona gitmezse benimkisini yapalım.
Sonra seninkini yapalım. Evet hadi. Arkadaşlar maskelerimiz nerede?
Hadi.
Kardeşinin örümceğinin içine nereye götürüyorsun sen bu maskeyi?
<laughs>
Maskeyi nereye götürüyorsun sen?
Uzaylıyı korkutacağım.
He? Sen Spiderman mi olacaksın? Spiderman.
Baba. Galiba maskeyi ona korkutmak için götürüyor.
Evet. Hadi tak bakayım. Dön arkana. Arkanı dön tak. İşte süper kahraman. Asel Elif süper kahraman oldu arkadaşlar. Hadi gel bakalım hemen. Gel. Tamam.
Ben nasıl gidiyorum?
Tamam. Ben hemen şuradan bakayım.
Kadar mı?
Bir dakika. Ben hemen bekle bakayım şuradan. Gitmiş mi? Tamam mı? Bekle. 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 Asel? Yok burada. Hih.
Bakayım.
Gitmiş Asel. Oley. Bence senin süper kahraman olduğunu duyunca kaçtı buradan. Çak.
Baba burada.
Çak babacığım.
Baba burada.
Babacığım o dışarıdakileri halledeceğiz. Çak. Çak babacığım. Başardık. Aferin sana.
Sağdakileri de benimkisini uygulayalım.
Tamam.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Bay bay arkadaşlar. Bay bay. Bay bay.
Kadir ne yapıyorsun şaşkın çocuk? O hiç yenir mi? Oyuncağı almış ağzına şaşkın çocuk. Bırak şunu. Ablan nerede? Ablan nerede ablan? Asil. Asil. Ablan nerede babacığım? Ablan nerede ya? Şaşkın bu çocuk. Az önce burada oynuyordu ağacın dibinde. Arabanın arkasına mı saklandı? Babacığım burada mısın? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun burada?
Baba, ben artık bir vampirim.
Ne? Ne dedin?
Ben artık bir vampirim.
Vampir misin? Şunun dişlerine bir bakar mısın? Ne hale gelmiş? Ne hale gelmiş dişlerine bak. Nasıl vampir oldun sen? Seni kim? Biri mi ısırdı seni?
Evet, vampirim.
Seni kesin biri ısırdı. Ben şimdi kaçmam mı lazım senden? Ama Asel Elif babasını ısırmaz ki.
Çok severim böcekleri.
Böcekleri sever misin? Ama Asel Elif babasını ısırmaz. Isırmazsın değil mi beni Asel Elif? Asel Elif beni ısırmaz.
Ne? Benim adım Asel Elif değil, vampir.
Ne? Senin adın Drakula mı bundan sonra? Drakula Asel beni ısırmazsın değil mi?
Hayır, benim adım vampir.
Beni ısırır mısın, ısırmaz mısın? Beni ısırır mısın? Hayır. Ne ısırır mısın? Şaşkın çocuk gelme. Gelme diyorum sana. Hemen arkadaşlar hemen ağacın arkasına saklanmam lazım. Ağacın arkasına saklanmam lazım. Şimdi beni bulamaz. Asel Elif geldin mi Drakula Asel? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen şaşkın çocuk? Beni ısırıp vampir mi yapacaksın? Hayır. Ya benim peşimi bırakır mısın lütfen? Ya peşimi bırakır mısın şaşkın çocuk? Vampir olmuşsun.
Arkamda ağaç var.
Ağaç mı var? Başka vampir var sandım. Isırmazsın değil mi elimi? Elimi ısırmazsın değil mi? Hayır!